on beş Temmuz sonrası ağır darbe alan terör örgütü yeni ihanet peşinde. Londra'dan yönetilen dokuz milyar dolarlık fonla siyaseti ve ticareti ele geçirmek isteyen FETÖ intikam duygusuyla hareket ediyor. Döner ve künefe zinciri deşifre olan hapisteki teröristlerin çocuklarını yurtlarına yerleştirip Türk Silahlı Kuvvetleri'nde tekrar güç kazanmaya çalıştığı ortaya çıkan FETÖ'nün taktik değiştirdiği belirtiliyor. Türkiye Gazetesi'nden Yılmaz Bilge'nin haberine göre örgüt elebaşı Gülen'in ölüm sürecinde ortaya çıkan yapı içi tartışmalar ve sonrasında Mustafa Özcan'ın kontrolü ele geçirmesiyle Türkiye'ye dönük farklı bir stratejiye geçtiği rapor ediliyor. FETÖ'nün yeniden ve hızla diriliş olarak adlandırdığı süreç tavandan ve özellikle siyasi partilere sızarak yönetim erkini önce etkileme sonrasında ele geçirme stratejisi şeklinde temellendirildi. Örgüt içerisinde uzun yıllar kalan Ümit Akdemir, FETÖ'nün Mustafa Özcan'la ciddi anlamda aks değiştirdiğini ifade ederek şunları söyledi. Başarısız olduğu her noktayla ilgili yeni bir strateji geliştirdiler. Şu an kesin bir biçimde eğitim, yargı, ordu darbesi ya da polis, istihbarat gibi kurumlara sızma ya da ele geçirme ısrarından vazgeçtiler. Plan ve projeleri iktidar muhalefet fark etmeksizin tüm siyasi kurumlara sızmak, etkilemek ve ele geçirmek üzerine bir yol haritası belirlediler. Bu alanda renklendirme yöntemiyle kendilerinden ancak geride hiçbir iz bırakmayan kişileri kullanacaklar. Bunu da bazen para, bazen şantaj, bazen de farklı grup, cemaat, ideoloji kurumlar üzerinden gerçekleştiriyorlar. Partilerin yönetici belirleyen Ar Ge, medya, atama merkezi gibi birimlerini ele geçirmek öncelikli hedef. Siyasi alanın yedeğinde ise ekonomi ve ticarette güçlü olmak var. Bu alanı menfi hizmetler ismini verdikleri özel bir birim yönetiyor. Bunu bir savaş olarak nitelendiriyorlar ve tüm güçleriyle saldıracaklar. Önceliği ise FETÖ'yle güçlü bir biçimde uğraşan kişileri itibarsızlaştırmaya verdiler. Tutmazsa FETÖ-vari kumpaslarla itibarsızlaştıracaklar, suikast dahil bütün yolları deneyecekler. Siyasi nüfus ve etkinliği para üzerinden sağlayacaklar. Türkiye içerisinde kalan ve dışarı çıkarılamayan birikimlerle birlikte dokuz milyar dolarlık bir fon ayrıldı. Bütçe Londra'dan yönetiliyor. Devlet ve millet olarak uyanık olmak ve bu alçak girişimi bozmak zorundayız. Aksi halde on beş Temmuz'dan daha ağır bedeller ödemek zorunda kalabiliriz. FETÖ'yü bin dokuz yüz seksenleri ortalarından itibaren izlediğini vurgulayan emekli Albay Ersan Ergür de terörist yapının ordu asker yapılanmasında topyekün değişikliğe gittiğini söyledi. Ergür, deşifre olmayan subaylar ve onlarla irtibatlı sivil ağ bir süre uyku moduna geçti. Hücre yapılanmayı terk ettiler. Çok daha karmaşık ve iz bırakmayan model üzerinden varlıklarını sürdürmeye çalışıyorlar. Artık muhafazakar bir kimlik üzerinden değil, doğrudan Kemalist ve ulusalcı görüntü söylem üzerinden varlıklarını sürdürüyorlar. Askeri yapılanmada kullanılan ve deşifre olan yöntemleri kesinlikle kullanmıyorlar. FETÖ yeni dönemde sivil alanda olduğu gibi ordu içerisinde de umudunu çıkacak kaosa bağladı. Elbette o kaosun üretilmesinde de aktif rol oynuyorlar. Bunlardan en önemlisi geçtiğimiz aylarda yapılan Kılıçlı Yemin hadisesiydi diye konuştu.